Evet arkadaşlar, öncelikle herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar, bir makine arızasına daha geldik. Arkadaşlar, B M dokuz yüz yirmi üç Y C M yine bir makineye geldik. Ee, bunun arızası motor dönmüyordu. Ee, gelmişler, bilmiyorum yani bundan istemişler, yedi bin lira ücret talep etmişler. Gelip baktığımda arkadaşlar size arıza yakından odaklayabildiğim kadar odaklayacağım. Şimdi arkadaşlar burada bir tane bakın, iyi bakın, lehim çatlamış. Lehim çatladığından dolayı karşıdan karşıya kart devre vermediği için elektronik kart, e, motor devreye girmiyor. Şimdi ben bu kartın burasını tamir edeceğim. Ondan sonra tekrar size video atacağım. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar, e, kartta sorun var dediydik. İşte makineyi son aşamaya getirdik. Reset yap, başlat yaptıktan sonra kazan dönmeye başladı. Kazan dönmüyordu. Motor devreye girmiyordu. Bileğim çatlamıştı. Yaptık. Şu an makine yıkama konumuna aldık. Çalışmaya başladı. Arkadaşlar sizin de böyle makinenizde arızalar varsa YouTube kanalıma bir abone olursanız oradan izleyebilirsiniz. Ee, telefon dahilinde de yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.